İyi Haberler T V'den hepinize merhaba. Sürekli sırtınız, boynunuz, diziniz veya kaslarınız mı ağrıyor? Cevabınız evet ve bu ağrılardan ilaçsız kurtulmak istiyorsanız bu video tam size göre. Çeken bilir. Eklem ağrısı söz konusu olduğunda hayat çekilmez hale gelir. Ağrıdan kurtulmak için sarıldığınız ilaçlar kısa süreli çözümler sunsa da yan etkileri unutulmamalı. Peki o zaman ne yapmalıyız derseniz, eklem ağrılarından sizi uzun süre kurtaracak basit bir kürümüz var. Ama her zamanki gibi videomuza geçmeden önce siz sevgili izleyicilerimize bir hatırlatmamız olacak. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, videoyu sonuna kadar izleyip beğeni ve yorum atmanızı ve videoyu sosyal medya hesabınızdan paylaşmanızı rica ediyoruz. Ve sözü daha fazla uzatmadan hemen bu muhteşem kürümüzün tarifine geçiyoruz. Kürümüz üç basit malzemeden oluşuyor. Deniz tuzu, zeytinyağı ve su. Tam ölçü nedir derseniz on yemek kaşığı deniz tuzu, yirmi yemek kaşığı zeytinyağı ve bir su bardağı su. Tuz, potasyum ve magnezyum gibi zengin bir mineral kaynağıdır. Stresi azaltır, kalsiyum seviyesini dengeler, kasların ve kemiklerin güçlenmesine ve ağrının hafiflemesine yardımcı olur. Aynı zamanda vücudun su tutmasının giderilmesine de yardımcıdır. Zeytinyağı ise iltihabı engelleyen ve ağrıyı hafifletmeye yardımcı bir bileşik olan oleokant içerir. Bu iki malzeme birleşince de baş, boyun ve tüm eklemlerdeki ağrılar ortadan kaybolur. Bu kürü hazırlamaksa oldukça kolay. Tek yapmanız gereken cam bir kapta malzemeleri birleştirmek, ağzını sıkıca kapatıp tuzlar eriyinceye kadar bolca çalkalamak ve iki gün ara ara çalkalayarak bu karışımı oda sıcaklığında bekletmek. Bu süre sonunda karışımın rengi beyaza dönecektir. Artık kullanıma hazır demektir. Kürümüz de hazır olduğuna göre gelelim nasıl kullanacağımıza. Uygulamada kolaylık sağlaması için karışımı sprey şişesinde saklayıp kullanmadan önce malzemelerin birleşmesi için mutlaka çalkalamalısınız. Daha iyi sonuç almak için masajdan önce on dakika boyunca ılık bir bezle ıslak kompres uygulayarak kaslarınızı gevşetip yağ emmeye hazırlayabilirsiniz. Kür için tavsiye edilen sabah kalkınca uygulanması. Ağrıyan bölgeye sürülen karışım iki üç dakika yapılan hafif bir masajla iyice yedirilir. Her gün bu masaj süresi üçer dakika arttırılarak maksimum yirmi dakika masaj yapılır. Bu arada hemen uyaralım, masajın hafif yapılması gerek. Kaslara fazla baskı uygulamak fayda değil, aksine zarar verir. Masaj sonrası bölgeyi temiz, yumuşak, kuru bir havluyla silin. Uygulama sonrası herhangi bir tahriş ya da kızarıklık görürseniz o bölgeye biraz bebek pudrası serpin.
Bu tedaviden on gün sonra kemik ve kıkırdak dokularındaki dolaşım ve kas yenilenmesi hızlanacak ve olumlu sonuçlar alacaksınız. Bu karışımla vücudunuz toksinlerden arınacak ve metabolizmanız en sağlıklı haline ulaşacak. Ayrıca doğru kan akışı ve mükemmel görmeyi de teşvik eden bu karışımla baş ağrılarınızdan da kurtulacaksınız. Şimdiden şifa olsun. Farklı bir konuda yeni bir videoda buluşmak üzere. Sağlık ve afiyetle. Esen kalın, İyi Haberler T V'de kalın. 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 İyi Haberler T V'de kalın.